Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Monster High Okulu. Bugün sizler için burayı daha güzel yaptım. Şimdi oyunumuza başlayalım. Merhaba. Arkadaşlar, yeni eşyalar geldiğine çok seviniyorum. Daha güzel oldu. Evet, daha güzel yaptım. Bu yiyecekleri çok beğendim. Ben ettim sipariş. Güzel etmiş miyim? Ya çok güzel sipariş vermişsin. Hı. Acayip güzel. O kadar güçlü müsün ya Pirpircim? Bak kapıyı devirdin. Olamaz. Heh, düzelttim. Böyle de kapı açık oldu. <laughs> Eskisi gibi oldu mu? Evet. Biraz daha değişik ama. Burada ne güzel ayakkabılarımızı koymak için yer de var. Biz giyiyoruz. Niye siz giymiyorsunuz? Evet ya. Ama sallanınca aldığınız için teşekkürler. Aslında bu vardı. Ama bunu da her sipariş etti değil mi? Ama eskiden. Arkadaşlar pek uzun konuşmayın. Çünkü videodayız. O zaman merhaba diyelim. Demiştir. Ama arkadaşlarımız zaten. Evet, ben söylemiştim. Olsun, bir daha söyleyelim. Hep beraber. Ecem abla sen de söyle. Tamam. 1, 2, 3. Dur. Ecem ablanın anneannesi de gelsin, katılsın, olur mu? Olur. 1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar. İşte oldu. Bu daha güzel olmuş. Katılıyorum. Ama hani videoda güzel çekmeliyiz değil mi? <laughs> Çekmiyor muyuz? Fazla uzatmamalıyız. Yoksa beğenmezler.
Doğru diyorsun canım benim. Ama sessizce söyledim. Nasıl duydun sen beni ya? Üzülme canım benim. Bir daha yaparsın belki. Bu güzel çıkmamıştır. Bir daha yapabiliriz istersen. Yok yok tamam ya. Beğendim. Bak sizin için şeyler aldım. Yoksa siz beğenmediniz mi aldığım şeyleri? Yok yok beğendik de sadece biraz video ile konuşuyorduk. O kadar çok eşya almışsınız ki. Merhaba arkadaşlar, ben de geldim. O kadar çok eşya almışsınız ki ya. Yer yok oturmak için. Nereye oturacağım? Şuraya bir yere oturabilirsin. Sizin saçınızı yapmak lazım. Saçınız pek güzel gözükmüyor. Oo, burayı da yenilemişsiniz. Bayağı güzel olmuş. <laughs> Şuraları bir fotoğraf çekeyim. Bari. Çok güzel oldu. Aa, burada da kuaför malzemeleri var. Benim için mi? Teşekkür ederim. Bunları da çekelim. Çıkırt çıkırt çıkırt. Tamam. Ay sizi de çekeyim. Hashtag yemek keyfi. Çıkırt çıkırt çıkırt. <laughs> Anneanne sen de bir merhaba yap hadi.
Merhaba. Benim güzel torunum.
Selam. <laughs> Evet. Hayat güzel. Ama virüsten dışarı çıkamıyoruz. Neden? Neden şu şey çıktı? Hey bizi de çekin, bizi de çekin fotoğraf. Tamam çekiyorum. Çık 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 çık. Ay ne kadar tatlısınız, sizi de çekelim. Çık çık çık. <laughs> Başka neyi çekmemi istiyorsunuz? Aslında her şeyi çektim. Oo, burası biraz soğudu mu ne? Battaniye almalıyım. Uuu, dondu. Heh, aldım. Şimdi daha iyi sıcağım.
Bizi de çekin, bizi de çekin. Tamam. Çıkır çıkır çıkır. Ah. Aa, sizi de çekelim. Çıkır çıkır çıkır. Çıkır çıkır çıkır. Sizden fazla çektim çünkü çok beğendim. Vikings, seni de mi çeksek ne? Ay, düştüm ya. Otur şuraya. Çekelim. Çıkır çıkır çıkır. <laughs> Tamam ya. Uyu. Uykun vardır. Kısa uyu. Bizi çek bizi. Çektim ya. Yani kameraya bizi al. Onları değil. Neden? O da sizden değil mi? Sadece biraz daha büyük. Hem o öğretmeniniz. Niye öyle yapıyorsun? Ama ev gibi değil mi burası? Aa, okul olduğunu unuttunuz mu? Galiba evet. Biraz küçültelim sizi. <laughs> Ben hemen gidip geliyorum. Ne oldu? Lavaboya mı? Evet. Peki. Evet, devam edebiliriz. Değil mi? Evet, edebilirsiniz. Yaptım. Bizi de çek ne olur. Çekiyorum. Şimdi gülümseyin. Çıkır çıkır çıkır. Siz de tatlı gözüküyorsunuz. Sizi de çekelim. Ya ayağını çekiltir misin topuzcum? Tamam. Sizi de çekiyorum. 1, 2, 3 gülümseyin. Çıkırt çıkırt çıkırt. Güzel olmuş mu bakalım. Galiba tam yüzünüz gözükmemiş. Neyse sonra yine çekelim. Çok şey oldu. Anneanne.
Can.
Hadi gülümse. Seni de çekelim. Çıkırt çıkırt çıkırt. Bence hepinizi çekelim. Oo. Aa, Ecem abla başın dönmesin sonra. Oo, doğru dönüyor biraz. O yüzden kamera da dönüyor. <sighs> Hey, televizyonda hiçbir şey yok mu? Kapattınız mı? Evet ya, çok sıkıcı videolar, şeyler çekmişler. Bir de çizgi filmler, eski bölüm. Her şey eski bölüm olarak çekilmiş. Ah, doğru.
Ya seni hiç çekmedik kelebek. Çıkart çıkart çıkart. Hey. Burada bir çiçek var. Devasa bir çiçek. Onu yesek mi? Ama çiçekler yenilmez ki. Buzdolabında neler var bak sen. Yiyebilirsin bizim şeylerden. Zaten biz tokuz. Aslında ben çorbayı çok beğendim. Niye bu şey olmuyor? Heh, yapıştırmış bunu bile. Yapışkanlamış. Kim yaptı ya? Tamam, içiyorum. Bunun tadı güzel değilmiş. Diğerine bakayım. Üf, bu da biraz zor çıkarılıyor. Bunu da yapıştırmışlar. Bu da pek güzel değil. Sizin yemekleriniz ne kadar değişikmiş. Aa, bu ekmek keyfimi yerine getirir ve doyurur. Burada bir yazı mı var? Yok. Biraz ketçap şey olmuş. Ah, sonunda ya bana göre bir yiyecek çıktı. Şimdi yemek yemenin zamanı değil. Çünkü doğru ya. Ama yemekli bir video olması da istiyorum ben. Peki. Hey Aziz, sen de konuş. Biraz erkekler konuşsun. Merhaba arkadaşlar. Burada Monster High okulundasınız şu anda. Evet, farkındayım biraz şey.